Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bedava maç izleyebileceğiniz bir uygulamayı göstereceğim. Uygulamamız bu. Connect Play diye bir uygulamamız var. Gerçekten çok güzel ve işe yarar bir uygulama. Hepinize tavsiye ederim. Bir açıp bakalım. Verilerin yüklenmesini bekleyeceğiz. Veriler yüklenince ben kaydı devam ettireceğim. Evet, veriler yüklendi burada. Lütfen kanalların açık kalabilmesi için açılan her farklı reklama tıklamaya çalışınız diyor. Ben izlediğim kadarıyla fazla bir reklam çıkmıyor ama çıkarsa siz yine de tıklayın. Burada liste bir, liste iki, liste üç var. Liste bire bakalım. Burada kanalların yüklenmesini beklememiz gerekiyor. Ve yüklendi gördüğünüz gibi. Bütün şifreli kanalları buradan rahatlıkla izleyebilirsiniz. Şifreli şifresiz kanallar da var. Mesela beIN Sports bir. Bu normalde şifreli bir kanaldır. Hemen açıyoruz. Burada da beklememiz gerekiyor. Böyle kapat diyeceğiz reklamı. Bakın şu anda açıldı. Açılıyor yani.
Galatasaray sol kanadını oldukça etkili kullandı.
Bakın gördüğünüz gibi.
Bu konuda uyarılarda bulunmuş muydunuz?
Yani ona çalıştık zaten. Yani e, gerçekten uzun ara vermiş bir oyuncumdu. Ben ilk genç milli takım seçmeleriyle beraber, yani bebeyken Tuna'yı tanıyorum.
Bakın görüyorsunuz. Gerçek
Sadece o var olan değerlerinin hatırlatılmasına ihtiyacı vardı.
diyor.
E, bugün gerçekten performansı etkileyiciydi.
İnternetiniz iyiyse de biraz internet konusunda sıkıntı çıkarmayacaktır size.
Ben
Buradan mesela G S T V de e, şifreli bir T V'dir. Açılsın. Bunu aldırış etmeyin. Benim biraz internetim kötü, o yüzden böyle oluyor. Bakın. Galatasaray Fenerbahçe basketbol maçı.
Arkadaşlarımız diyor ki
Değilse veya da çekmiyorsak ufak tefek donmalar olabiliyor. Liste bir de bu kanallar var. Liste ikide de aynı kanallar var. Bakın kanallar yüklensin. Liste anlamadı diyor. Liste üçte ne varmış?
Bakın burası da geldi. Movie Smart var burada da. Dizi Smart var. Mesela Fox Crime. Bakalım ne varmış Fox Crime'da. Bakın destek olmak için açılan reklama tıklayın diyor. Ben tıklamadım.
Çok ama çok üzgünüm.
Bakın burada şu anda bir dizi oynamakta.
Ashley'i ne kadar sevdiğini biliyorum.
Gördüğünüz gibi.
Ama ben de ona
Buradan şifresiz olmayan kanalları da izleyebiliyorsunuz tabii ki. Yani bu cebinizdeki televizyon öyle değil. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü kanal bulunmakta. EBA kanalları bile var yani. Buradan dersinizi de izleyebilirsiniz. A iki bulunmakta. Al Jazeera var. Bakın Movie Smart'lar var. Buradan dizinizi, filminizi izleyebilirsiniz şifresiz bir şekilde. Evet arkadaşlar, bu uygulamamız bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonra görüşürüz.